Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve bahçemize hoş geldiniz. Biz de şimdi geldik. Ee, soğuk var arkadaşlar. Bayağı yani İzmir'e kış geldi. Çok soğuk. Yolda gelirken su birikintileri vardı. Onlar bile donmuş. Demek ki gece yani sıfırın altına düşmüş sıcaklık. Ee, bizim komşumuz var Hacı. Buradan kendisine selam olsun. O bizim apartmanın e, yani bahçesinde diyeyim, kendine böyle tenekelerden saksılar yaptı. Şöyle marul var arkadaşlar. Daha önce de dikmiştik bundan ama tohumlarını alamadık. Onun saksılarından beş altı tane kökledim. Şimdi bunlar güzel bir marul. Bu böyle uzuyor, uzasa bile şey olmuyor. Ee, acımıyor, kartlaşmıyor. Yapraklarını koparıp koparıp tüketebilirsiniz. Şimdi bunları şu boş olan sıraya dikeceğim. Tutarlarsa, büyürlerse inşallah yiyeceğiz. Hadi başlayalım. Toprak nemli ama şey sert. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kurda kuşa aşağı. Bakın arkadaşlar şöyle. Acının saksılarından kopardık. Aslında bunların diplerine şuradan biraz gübre alayım. Durun. Gübre de atalım. Hazır. Zavallılar yeri değişmişken biraz takviye olsun onlara da. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kurda kuşa aşağı. Şöyle gene damlama sulamanın deliklerinin diplerine dikiyorum. Eğer uzun süre yağmur yağmazsa sulamayı açarız. Onlar sulanır.
İki tane diktik arkadaşlar. üç, dört, beş. beş tane. Şu. Şunu da dikelim. Kökü pek görünmüyor da belki tutar. Yani bir, iki, üç, dört tane. bir, iki, üç, dört. dört. Evet. Bir tane daha çıktı buradan. Küçük. En son giderken sundurmanın saçağının altına şey koymuştuk. Kovalarımızdan boş. Yağmur yağınca onlar dolmuş. Şimdi bunlara can suyunu oradan vereceğiz inşallah, yağmur suyuyla.
Gübre alayım bir parça daha. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar bunlara can suyu verelim. Arkadaşlar yağmur suyundan doldurdum. Şöyle. Toprak gerçi ıslak da gene de şunlar da hatta videosu var. Yağmur yağıyordu biz diktiğimizde. Bunların da çoğu tutmuş. Yağmur suyu. Taze soğanlarımız da büyümüş. Enginarlarımız da güzel olmuş arkadaşlar. Onların dibine de gübre gömmüştük. Arkadaşlar kanalımıza destek olduğunuz için, videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.